Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kedi dilli pasta yapıyoruz. Malzemelerimiz: bir paket kedi dilini süte batırıp dikdörtgen bir borcama diziyoruz. Bu bir paket dikdörtgen borcamı tam olarak dolduruyor arkadaşlar. Kedi dillerini sütte çok bekletmiyoruz, batırıp çıkarıyoruz. Yoksa dağılabilir arkadaşlar. Evet. Kedi dilleri hazır, bir kenarda bekliyor. Şimdi irmik tatlısını yapıyoruz. 1 litre süte 7 kaşık irmik koyuyoruz arkadaşlar. Kaşığımız tepeleme olmayacak. 8 kaşık da şeker koyuyoruz. Şimdi orta ateşte sütümüzü, irmik ve şekerimizi kaynayıp kıvam alıncaya kadar güzelce karıştırıyoruz. Evet, tatlımız kaynamaya başladı. İndirmeye yakın vanilyamızı katıyoruz. Biraz daha karıştırarak iyice dağılmasını sağlıyoruz. İrmik tatlımızı kedi dillerinin üzerine güzelce döküyoruz arkadaşlar. Her yerini kapatacak şekilde. Evet, sağını solunu düzeltiyoruz. Şimdi üzerine Hindistan cevizi sepeliyoruz. Hindistan cevizi hem süsleme amaçlı hem lezzet amaçlı güzel oluyor. Ama siz evinizde başka pasta süsü de kullanabilirsiniz. Üzerine ince dilimlenmiş çiçeklerden süs yapıyoruz. Siz evinizde bulunan mevsim meyvelerinden herhangi birini kullanabilirsiniz.
Çilekler harika bir görüntü veriyor. Nane yapraklarıyla da süslememizi tamamlıyoruz. Bakın, çok hoş oluyor. Tatlımızı dolapta bir gece bekletirsek harika bir sonuç alırız. En azından 3-4 saat buzdolabında bekletelim arkadaşlar. Kıvamı ve tadı yerine gelsin. Evet, tatlımız hazır. Hepinize afiyet olsun. Merhaba.